8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde şiddet mağduru kadınların green card alabileceğini biliyor muydunuz? Peki kadınların haklarını koruyan önemli bir yasa olan VAWA'yı daha önce duymuş muydunuz? VAWA, Violence Against Women Act, yani şiddete karşı kadınları koruma yasası. Amerika'da şiddete uğrayan kişilerin şiddeti uygulayan kişi olmadan kendi başlarına yasal statü kazanmalarına imkan tanıyor. Peki kimler VAWA'ya başvurabilir? Şiddeti uygulayan kişi Amerika vatandaşı veya green card sahibi ise bu kişiden şiddet gören eşler, ABD vatandaşı ya da yeşil kart sahibi ebeveyni tarafından şiddete uğrayan çocuklar ya da yetişkin vatandaş çocukları tarafından şiddete maruz bırakılan anne babalar VAWA'ya başvurabilir. Dikkat edin, şiddeti uygulayan kişinin vatandaş veya yeşil kart sahibi olmadığı durumlarda VAWA'ya başvurmak mümkün değildir. VAWA kriterlerine ilişkin olarak şiddet sadece fiziksel olmak zorunda değildir. Psikolojik şiddet, tehdit, ekonomik istismar gibi durumlar da VAWA başvurusu için geçerlidir ve önemli kanıtlar olarak sunulabilir. Ayrıca evliliğiniz sona erse bile boşanma tarihinden itibaren 2 yıl içerisinde VAWA başvurusu yapmak mümkündür. Diğer bir husus ise VAWA başvuruları tamamen gizlidir. Şiddeti uygulayan kişinin başvurunuzdan haberi olmayacaktır. Eğer siz ya da çevrenizden biri böyle bir durumdaysa haklarınızı bilin ve mutlaka profesyonel bir destek alın. Daha fazla sorunuz için bana ulaşabilirsiniz. Güçlü kalın, güvende kalın.